Şimdi benim sevmediğim iki tane şey var Metin abi. Birisi patlıcan, öbürü de beyaz peynir. Neyse, Türkiye'ye gittim. İlk akşam yemekteyiz. Ve rahmetli kayınvalidem bizim için karnıyarık yaptı.
Tamam.
Patlıcan gerçekten hiç sevmiyorum. Ama dedim ki bunu yemem lazım yani <laughs> burada yiyeceğim. Çok hızlı bir şekilde yiyip bitirdim patlıcanı, tamam mı? Kayınvalidem neyi düşündü Metin abi sizce? Hızlı yiyip bitirdiğimde.
Yenisini istiyor zannetti.
<laughs> Çok sevdim. Bir tane daha koydu. <laughs> Onu da çok hızlı bir şekilde yedim. Üçüncü de koydu. Ondan sonra benim buradan bir kaçışım yok, söylemem lazım patlıcanı sevmediğimde.
O zannetmiş ki çok sevdim bir daha.
<laughs> Evet. Ama evet, dediğiniz gibi hani çok fazla yemek yapabiliyor hani Türkler ama bu misafirperverliğinden geldiği için bence hem güzel bir şey hem de zor bir şey.